Don Gömlek. Bir gün rüyasında kıyamet kopmuş birinin, hesabı görülüyordu dünyadaki her dirinin. Bir de kızgın bir saç vardı önünde. Ne kadar malı varsa sayacak üzerinde. Eşyası çok olanlar bütün malın sayıncaya kadar ayakları yanıyor. Kolay mı kızgın demirin üstünde hesap vermek? İnsan sınanıyor. Yıllarca süren yaşamının hesabını veriyor. Bazılarının hesabı çok kolay. Çünkü onların dünyalıkları az. Bir donla gömlek bütün malları. Don gömlek deyip geçmek kolay. Fakirin yeri cennet. Sıra ona geliyor. Alnından boncuk boncuk ter. Ayakları nazik, ateşin üstünde nasıl geçer? Sayarken bir bir mal varlığını. Ev, han, hamam, kâşhane, saray. Bütün bunları sayarsa ayakları yanar. Rüyada değil sanki bunlar. Hep gerçek. Rüyanın dehşetinden uyanıverir bu kabustan. Hele şükür rüyamış, neyse deyip binlerce şükreder haline. Dereyi geçmek için sıvar paçaları, ne varsa don gömlekten başka dağıtır fakirlere. O da erer onlar gibi sonsuz rahata. Allah demiyor malınız olmasın. Olsun. Fakat bunları önce helalinden kazanın. Sonra bir de sadece düşünmeyin kendinizi. Görün hiç olmasa fakiri düşkünü, onlara da uzatın elinizi, yardım elinizi. Yoksa ne malın ne de evladın fayda vermeyeceği bir günden sakının. İnanıyorsak böyle bir gün gelecek. O gün en yakınlar birbirinden kaçacak ama bu hesap insanı mutlaka bulacak. Akıllı insan bunun tedbirini şimdiden alacak. Elini biraz cömert tutanlar bu hesaptan alnının akıyla kurtulacak.